Evet, şimdi tahmin et yarışması yapacağız çocuklar, tamam mı?
Hı hı.
Hepiniz öncelikle hoş geldiniz. Bugün aramızda Emir'in arkadaşı Ömer Asaf da var.
Ve benim de arkadaşım.
Hem de
Baba puanları nereye yazacağız?
<laughs> puanları ben şey yapma. Şimdi ben futbolcu isimleri söyleyeceğim.
Ben işte yazalım mı baba?
Siz de onların yaşlarını tahmin etmeye çalışacaksınız, tamam mı? Hazırsanız başlıyorum.
Başlayalım.
İlk futbolcumuz, futbolcumuz geliyor. İlk futbolcumuz Mauro Icardi.
Kaç yaşındadır?
Evet, kaç yaşında? Hemen tahminleri alalım.
Yaptım.
Tamam. beş, dört, üç, iki, bir, çevir. yirmi altı, otuz dört, otuz üç. Hiç kimse bilemedi. En çok yaklaşan Ömer Asaf ama.
Kaç baba? otuz iki mi?
otuz iki, evet.
Ben otuz iki yazacaktım.
Şimdi ikinci futbolcuyu soruyorum. İlkay Gündoğan. Kaç yaşındadır? İlkay Gündoğan. Haydi bakalım tahminleri alalım. beş, dört, üç, iki, bir, çevir. otuz, otuz altı, yirmi dokuz. Yine Ömer Asaf en çok yaklaşan oldu. Ama hiçbiriniz yine bilemediniz.
Kaç?
otuz dört yaşındaymış.
E ben de yaklaşmışım baba.
İlkay mı?
Nasıl yaklaşmışsın Ömer sen?
otuz yazdım.
otuz nerede? <laughs> otuz dört nerede? Adam kaç yazdın sen?
otuz altı.
otuz altı, iki var, sende dört var. En yaklaşan oydu. Soruyorum. Kylian Mbappe.
Aa, ben bunu biliyorum.
Hadi bakalım. Kimler biliyor?
Yaptım.
beş, dört, üç, iki, bir, çevir. yirmi altı, yirmi dokuz, yirmi altı.
Oha Ömer.
Evet, Emir ve Ömer Asaf bilenler arasında.
Ömer yirmi dokuz ne?
Ömer bilemedi.
Ya çok fazlaymış.
Hazırsanız soruyorum. Luka Modric.
Luka Modric'a.
Evet, hadi bakalım. beş, dört, üç, Ömer bakma. <laughs> iki, bir, sıfır. Çevir. otuz dokuz, otuz dokuz. Oo, bravo. Herkes biliyormuş.
Ömer bana baktı.
Ömer kopya çekme. Evet, soruyorum. Hazır mısınız?
Hazırım.
Antoine Griezmann.
Griezmann.
Evet, Antoine Griezmann. Hadi bakalım. beş, dört, üç, iki, bir, çevir.
otuz iki.
otuz, otuz üç, otuz iki. Hiçbiriniz bilemediniz ama en çok yaklaşan yine Ömer Asaf oldu. otuz dört yaşında, evet.
Ya otuz.
Soruyorum. Ferdi Kadıoğlu.
Heyecanlandım.
beş, dört, üç, iki, bir, sıfır.
Ömer bana bakıyor ya.
Çevir. Ömer bakma. otuz, otuz, yirmi beş. Yine en çok yaklaşan Ömer Asaf oldu.
Kaç?
Ya Ferdi Kadıoğlu daha gencecik çocuk ya. yirmi altı yaşında.
Kaçmış?
Yani tahminleriniz çok absürt. Birazcık daha düşünün yani.
Benim bir, bir, onun iki.
Soruyorum. Ciro Immobile. Hadi bakalım Beşiktaşlılar. Üçü de Beşiktaşlı bunların. Bakalım kim bilecek. beş, dört, üç, iki, bir. Çevir.
yirmi dokuz ne Ömer?
otuz dört ile Ömer Asaf bildi.
O yirmi dokuz Ömer.
Pardon otuz beşmiş. Özür dilerim. otuz beş.
Ben otuz altı yazdım.
otuz altı, otuz dört. İkiniz de çok yaklaştınız ama ikiniz de bilemediniz. Evet. Herkesin en sevdiği futbolcu. Soruyorum.
Ronaldo.
Arda Güler.
Aha.
Haydi bakalım Arda Güler tahminleri gelsin. beş, dört, üç, iki, bir,
Ben, ben yanlış yaptım.
sıfır. Çevir. on dokuz, on sekiz, on dokuz. Hiçbiriniz bilemediniz yine.
Kaç?
Nasıl?
yirmi.
E tamam, ben yaklaşmışım.
Ama bilemediniz.
Ben de yaklaşmışım. Nasıl yaklaşmamış?
Soruyorum. Van Dijk.
Van Dijk.
Van Dijk. Haydi bakalım. Tahminler gelsin. beş, dört, üç, iki. Ömer bakma. iki, bir, sıfır.
Ben bekledim öyle bak.
Çevir. otuz yedi, otuz, yirmi sekiz. Yaşı Van Dijk'ın otuz üç.
Ben çok yaklaşmışım.
Soruyorum.
Baba bir saniye, ben silmedim.
Sil hemen.
Ben çok yaklaştım.
Yani birazcık daha tahminleri doğru yapın. Hadi bakalım. Kevin De Bruyne. Haydi bakalım. Kevin De Bruyne. beş, dört, üç, iki, bir.
Hayır, doksan iki aldım.
Çabuk, çabuk, düzelt, düzelt hadi. Düzeltme. Düzelt, düzelt. doksan iki ne oğlum ya? <laughs> doksan iki diyor ya. Düzelt, düzelt. Çabuk. Hadi. beş, dört, üç, iki, sıfır.
Ne diyorsun?
Kaç? otuz, otuz altı, otuz iki, otuz bir yaşındaydı. En çok Ömer yaklaşmış.
Ben otuz iki baba.
Ömerciğim kapağını sürekli kapat, aç kapat yapma boşuna.
Baba ben otuz iki ama.
Abi doksan.
Ama adam otuz dedi. otuz bir yaşındaymış. Soruyorum.
doksan iki.
Orkun Kökçü. Haydi bakalım. Benfica'dan Orkun Kökçü.
Kafadan attım ben bunu.
Milli bizi Avrupa'da temsil eden futbolcularımızdan.
Kafadan.
beş, dört, üç, iki, bir. Çevir. otuz, otuz bir, otuz bir. Oo, yirmi dört yaşında Orkun da. Ya, ya yirmi altı pardon. Yani lütfen ya.
Ben bayağı yaklaşmışım zaten.
Çok
O çok yaşlı gözüküyor ya.
En fazla ben yaklaşmışım.
soruyorum. Dušan Tadić. Haydi bakalım. beş, dört, üç, iki, bir, sıfır. yirmi dokuz, otuz dört, yirmi dokuz. En çok Emir yaklaştı. otuz altı yaşında.
otuz altı mı?
Ömerciğim, şeyini kapağını arkasına taksana. Sürekli tak çıkart yapıyorsun. Ha? Evet. Zaman kaybetme.
Dur.
Soruyorum. Emir, bunu bilmen lazım.
Tamam.
Hepinize soruyorum tabii ki bunu. <laughs> Hakan Çalhanoğlu.
Aha.
beş, dört, üç, iki, bir, çevir.
yirmi mi? <laughs> Ömer ya. Emir bildi. otuz bir yaşında. Bravo Emir.
otuz iki alacak.
En son doksan iki yaptım ha.
Vinicius Junior.
Oha.
Hadi bunu bilirsiniz. Vinicius Junior. F- formalı var.
Yaptık.
Bak sende forması var Ömer.
Biliyorum.
Hadi Ömer Asaf. <laughs> beş, dört, üç, iki, bir. Çevir. yirmi altı, otuz, yirmi yedi. Hiçbiriniz bilemediniz.
Kaç?
yirmi dört.
Ben yaklaşmışım ama.
Evet. Soruyorum. Hazır mısınız? Donnarumma.
Ama Donnarumma çok yaşlı.
Donnarumma çok mu yaşlı? Yapma. <laughs> Yaşlı değil.
Yazacaktım da bakmadım.
beş, dört, üç, iki, bir. Çevir. Ot- Oo, otuz dokuz. Ne yaptın Ömer Asaf? Donnarumma dedim ya. <laughs> Buffon demedim. <laughs>
Dolarımı anladı herhalde.
Donnarumma yirmi altı yaşında.
otuz yapmışım. Çok ya. En fazla ben yaklaştım.
Evet.
Bu herhalde dolarımı anladı Ömer Asaf.
Soruyorum. Manchester United'da oynayan Altay Bayındır.
Aha.
Haydi bakalım Altay Bayındır. Kaç yaşında? beş, dört, üç, iki, bir, sıfır. yirmi dokuz, yirmi dokuz, otuz. Hiçbiriniz bilemediniz yine. yirmi yedi, yirmi dokuz diyenler en çok yaklaşanlar oldu.
Ne oluyor bize?
Soruyorum. Gabriel Paulista. Beşiktaş'ın üç numarası. Paulista. beş, dört, üç, iki, bir. Çevir.
otuz üç.
otuz üç, yirmi dokuz, otuz iki. En çok Emir yaklaştı ama otuz dört yaşında, bilemediniz.
Ya otuz dört yazıyordum tam ya.
Haydi mesela Ömer, bunu sen bilmen lazım.
Heyecanlandırıyor. Palmer.
Erling Haaland.
Aha.
Hadi bakalım. beş, dört, üç, iki, bir. otuz mu? Allah'ım ya Rabbim. yirmi beş mi Ömer Asaf?
Evet.
yirmi beş, yirmi beş, yirmi dört yaşında. Yine en çok yaklaştın.
Ve otuz ne ya?
Ömer en çok sen sallamışsın.
Ya ben kafadan atıyorum.
E tabi herkes kafadan atıyor oğlum ama usturuplu at azıcık.
Ya ben biliyorum. Az.
Soruyorum. Emir. Bunu senin bilmen lazım. Kenan Yıldız.
<laughs>
Bakmayın. beş, dört, üç, iki, bir, sıfır.
Ya bakıyor bakıyor.
Hiçbirini bilemediniz.
Kaç?
on dokuz.
Ben on sekiz demiştim.
on dokuz demiş.
En fazla Ömer Asaf yaklaşmış.
yirmi demiş.
Edin Dzeko.
Dzeko.
Haydi bakalım.
Edin Dzeko yaşlı.
Evet, yaşlı. beş, dört, üç, iki, bir, sıfır. otuz yedi, otuz üç, otuz altı.
otuz üç ne Ömer ya?
En çok Ömer, Emir yaklaştı.
otuz sekiz.
otuz sekiz yaşında.
Bak bilip de neden yazmıyordum anlamıyorum.
Ben bak ben otuz üç yazdım.
Haydi bakalım, bunu bilin artık.
otuz sekiz dedim.
Hazır mısınız? Soruyorum.
Bir saniye.
Muhammed Salah.
Muhammed Salah. Onun da yaşı var.
beş, dört, üç, iki, bir, çevir.
yirmi beş ne?
otuz iki ile Emir bildi.
Ne yirmi beş ne ya?
Bravo.
otuz beş
Soruyorum. Hazır mısınız?
Hadi.
Çağlar Söyüncü.
Çağlar.
Çağlar Söyüncü. Haydi bakalım.
beş, dört, üç, iki, bir. Tahminler otuz iki, otuz, yirmi dokuz. Çağlar'ın yaşı yirmi sekiz. Yine Emir en çok yaklaşan. Soruyorum. Kevin De Bruyne.
De Bruyne daha yeni çıkmadı mı?
Sorduk mu De Bruyne'ü?
Evet.
O zaman özür diliyorum.
Ha sormadık, sormadık.
De Bruyne'ü sormadık ya.
Sorduk.
Sor,
Sorduk baba.
Sorduk mu? Tamam o zaman.
sormadık, sormadık.
Kaç yaşında peki sorduysak?
otuz dört dedik.
Hayır, otuz üç yaşındaydı.
yirmi dokuz.
Tamam hadi geçtim o zaman sorduysak.
Ne yirmi?
Lautaro Martinez.
Lautaro Martinez.
Onun da birazcık yaşı var.
Hadi bakalım. beş, dört, üç, iki, bir, otuz iki, otuz iki, otuz. Ön çok Ömer yaklaşmış. yirmi yedi.
Kaç? Ne? Bu çok yaşlı gözüküyor ya.
Soruyorum. Wilfred Zaha.
Zaha mı? Zaha.
Zaha.
Zaha kim?
Vardı ya Galatasaray'da oynayan Zaha. Gitti sonra. beş, dört, üç, iki, bir, sıfır.
Onun da azıcık. Aklım kafadan ama neyse.
Çevir. yirmi sekiz, yirmi dokuz, yirmi yedi, otuz iki yaşındaymış. Hiçbiriniz bilemediniz yine.
Ben yaklaşmışım baba.
otuz iki ya.
Soruyorum. Neymar. Hadi bakalım Neymarcılar.
Oha Neymar.
Hadi bakalım.
Ben bilmiyorum.
beş, dört, üç, iki, bir, sıfır.
Poyraz bunu bilirdi.
otuz, otuz beş, otuz üç ile Ömer Asaf tahmin etti. Bravo Asaf.
Ya otuz üç değil ki, yirmi üç o.
Ne yirmi üç? yirmi üç mü yazdın? yirmi üç mü otuz üç mü?
Hayır otuz üç.
otuz üç oğlum işte.
Ya baba.
otuz üç oğlum ya.
Zil çalıyor ama.
Ben duymuyor muyum Emir'cim? Zil çalıyor tabii, görüyorum yani. Duyuyorum. Mertens.
Dries Mertens.
Yaşlı mı?
Yaşlı hadi. beş, dört, üç, iki, bir.
Bak bir saniye.
Çevir.
otuz dokuz.
Bilemediniz. otuz yedi yaşında.
Ya otuz sekiz yazdım daha demin ya.
Soruyorum. Jude Bellingham.
Boha Bellingham.
Hadi bakalım. beş, dört, üç, iki, bir. otuz mu Ömer? Ne yaptın Ömer? yirmi dokuz.
yirmi üç.
Hayır yirmi beş o.
<laughs> yirmi beş mi ya? Pardon.
yirmi üç.
yirmi bir yaşında. Son iki.
yirmi üç ya.
Haydi bakalım. Robert Lewandowski.
Uf Lewandowski.
Yaşlı mı?
Yaşlı. beş, dört, üç, iki, bir. Ömer yaşlı deyince otuz yazıyorsun ha. otuz altıydı. En çok yine Emir yaklaştı.
Ben onu az önce bilmiştim.
Son. Hazır mısınız?
Alırız bunu bileceğim.
Cengiz Ünder.
Cengiz Ünder.
Yaşlı mı?
Değil. beş, dört, üç, iki, bir. Çevir. otuz bir, yirmi altı, yirmi dokuz. En çok Ömer yaklaştı. yirmi yedi yaşındaymış.
Ya.
Çok güzel bir oyun oldu. Hepinize teşekkür ederim.
Baba.
Başka bir yarışmada görüşmek üzere.